Bunları böyle küçük küçük doğradıktan sonra maydanozu nasıl doğramış göstereyim mi size?
Peçete versene.
Tüm, hepsi var.
Çünkü salata.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine pratik bir salata çeşitlerinden patates salatası yapacağız.
مرحبا، اليوم رح نعمل معاكم وحدة من أنواع السلطات السهلة، سلطة بطاطا.
Salata patata.
Evet.
Aynısı.
<laughs> سلطة بطاطا <laughs> مقلوبة لأنه <laughs> tersi.
Sadece patates salatası, salata patata. <laughs> Ha, tersi bir de aynı kelime zaten.
Aynı kelime aynı.
Salata.
Salata patates.
Salata ne demek?
Salata.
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 Ama bak aksanları farklı.
Aksan.
Anladın mı?
طريقة Aynen aksan önemli.
Aksan önemli. Salata.
طيب شو رح نستخدم اليوم؟ Ne kullanacağız?
Patates, haşlanmış patates, baharatlar e, ve yeşillik.
مسلوقة. خضار.
İstediğiniz yeşillik.
أسهل من هيك شو في؟ Daha ne kolay olabilir ki?
Ha, hiçbir şey. Ha. Çok az da malzeme var. Elinizde hangi yeşillik varsa sadece maydanozdan bile olur. Asıl sorun sizin onun içine hangi baharatları kattığınız ve patatesin, haşlanmış patatesi sevip sevmediğiniz.
هلا هي البطاطا، هي السلطة كتير سهلة، بطاطا وخضار، بس انتم الأهم إنه شو البهارات اللي رح تحطوها، هي اللي بتعطيها الطعم طعمة، وإذا انتم بتحبوا أصلا البطاطا المسلوقة ولا ما بتحبوها.
Bir de şöyle bir şey var. Türklerde patates salatası, e biz kesmeye başlayalım, o arada sana anlatayım.
تمام، نحن ونحن عم نحكي رح نبلش.
Türklerde patates salatası genelde etli yemeklerin yanında kullanılan bir şeydir.
Öyle mi?
Hı. Salata olarak kullanılıyor.
Ha.
Hı.
E, meze olarak da işte biliniyor.
Yani meze olarak da yapılabilir ama şöyle bir sorun var. Yani siz, biz burada size işten geldiğinizde e, böyle pratik şeyler şey yapmaya çalışıyoruz da patates çok e, doyurucu bir karbonat bildiğiniz üzere.
Yani mesela hmm,
Karbonat.
karbohidrat.
Karbo, karbonat nereden çıktı?
<laughs> كربوهيدرات هي نوع كربوهيدرات كتير بيشبع وكتير مفيد حتى.
Karbonhidrat. <laughs> Hı.
عم تقول ك... Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hangi et yemekleri? Mesela işte fırında et mi?
Ya işte fırında et olur, ızgara et olur, kavurma olur, saç tava olur.
Izgara et. Tamam.
Yani bunların yanında gider yani.
أي نوع أكلة تعتمد على اللحمة، يعني أكلات اللحمة عند الأتراك غالبا بيعملوا جنبها سلطة البطاطا، يعني مثلا شرحات بالفرن أو مقلاية أو مثلا مسلوقة كمان، لأنه في عندهم لحمة بيسلقوها بياكلوها، فأغلب الأوقات بيعملوا جنبها سلطة البطاطا. يعني هن بيلبقوهن على بعض.
Hı.
Siz yakıştırıyorsunuz yani yeme şey.
Yani tabii salata mesela kısır da, kısırı çok yemeklerde yapmazlar aslında. Kısır dediğim günlerde olur.
Gün.
O öyleydi. Ama patates salatası yani e, öğle yemeklerinde yine kadınların böyle kullandığı atıştırmalık gibi bir şey.
Dediğim için karbonat, karbonhidrat.
Karbonhidrat.
<laughs> Karbonhidrat çok olduğu için kullanılır. E bir de şöyle bir şey var. Araplarda da Türklerde de böyle hızlı fast food mu desem? Bu fast food da değil. Hızlı pratik yemekler çok tercih edilmiyor. Neden? Çünkü aileler çok büyük bence. Yani bizde Türkiye'de aileler çok büyük.
Bizde de var. يعني نحن ما من منفضل أو ما منرجح هدول الأكلات لأنه العوائل أفرادها كتيرين، فما بيمشي الحال تعمل هاي الأكلات. بتجي آه، مثل خلينا نقول آه، ne ana, ana yemek değil يعني ما أنا أكلة رئيسية، هي بتنعمل جنب الأكل. والأتراك نفس الشيء على فكرة، كمان في عنا ثقافة العيلة اللي أعدادها كبيرة كمان موجودة عن عند الأتراك، مو بس عند العرب أو عند السوريين. لكن هلأ بسبب آه، اختلاف الظروف الناس كلياتها عم يعني تحاول تفضل عدد أفراد أقل من العيلة. Değil mi? Sizde de artık daha çok e, az kişi tercih ediliyor. Yani çocuk çok yapmıyorlar.
Ee, evet, çocuk çok yapmıyorlar. Yani şöyle, Türkiye, Türklerin geneline baksanız, e, anne, annenizin babanızın en az beş altı çocuğu vardır.
Hı hı.
Dedenizin nenenizin ise dokuza kadar çıkar.
On. <laughs> Aynen.
Sizin de şu an
Mesela أنا نحن يعني عم تقول إنه هلا بهي بهي الأيام شوفوا عائلتكم أنتم يعني maximum خمس ست أشخاص، لكن إذا بتشوفوا عائلة أبوكم وأمكم حتلاقوا عدد الأفراد فيها كتير، وبسوريا نفس الشيء.
peçete.
<laughs> Peçete أعطونا محارم.
<laughs> Bölmek istemedim. Ne?
<laughs> محارم.
Meherem. Meherem.
محارم.
Give me meherem.
Siz de mendil diyorsunuz ama o ıslak mendile.
Islak mendil.
Aha.
Peçete bu peçete.
Kuru.
Şimdi Selpak da var ama Selpak biraz şey reklama girdi.
محارم. Selpak ama marka.
<laughs> Hayır. Aa ben şeyi biliyorum. Avrupa'da da bir marka varmış. İnsanlar Selpak için onu söylüyorlarmış.
<laughs> Nasıl yani?
Aynı Türkiye'deki Selpak gibi bir marka varmış.
Evet.
Biz mesela bunun için Selpak da diyoruz ya bazen.
Hmm.
Onu söylüyorlarmış Avrupa'daki insanlar. Aynı şey.
Peçeteyi mi kastediyorlarmış?
Aynı. Aynen peçete işte Selpak. O markanın adını söylüyorlar. O kadar markalaşmış ki artık. Yani düşünsene öyle bir markan var ki peçetenin adına peçete demiyorlar, Selpak diyorlar.
Ee, في عم نحكي على المحارم، المحرمة peçete، بس المنديل اللي هي بتكون المحارم المعطرة، لكن عم تحكي إنه كلمة سيلباك هي أصلا ماركة آه، محارم، آه، لكن من قبل هي أكثر كانت موجودة وكتير مشهورة، فهن بيستخدموا كمان سيلباك بيقصدوا فيها المحارم. فحكت إنه بأوروبا كمان في نفس هيك الشيء. بس أنا بتذكر حتى بابا babam da şey diyordu Suriye'de، أنا بتذكر إنه في كمان ماركة محارم، فلأنه بس هي كانت موجودة وهي مشهورة بس كانت تستخدم تستخدم، بس أنا الصراحة نسيت شو هي.
Hı.
Babam hep
Bana yarı Türkçe'de anlatıyorsun, yarı kesiyor sonra Arapçaya dönüyor.
İnsanlar da izliyor, ne yapayım?
<laughs> E tamam bir anlat bana, ben burada dinliyorum seni ya.
Babam e, hep şey derdi, bir tane yine peçete markası vardı, bir tek o vardı ve çok yaygındı.
Aa. Ha.
Onun adı yine kullanılıyor peçete yerine.
Hı hı. E tamam işte Selpak gibi.
Ama bilmiyorum adını.
Sen bilmiyor musun adını?
Aynen. Yok, unuttum.
Sen kaç yaşında buraya geldin?
أنا جيت لهون iki bin on üçte on beş yaşındaydım. كان عمري خمسة عشر.
on beş yaşında.
O yüzden daha çok kültürü biliyorum ya buranın.
Şu an ay kıza yaş sorulmaz ama şu an kaç yaşındasın?
Şimdi yirmi beş yaşındayım.
yirmi beş.
Evet.
Ay benden de büyük bu arada.
<laughs> Kız.
Ben yirmi dört yaşındayım. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Şimdi ben maydanozları doğrayacağım.
طيب نحن قطعنا أصلا البطاطا، آه، قلنا انه هي سلطة فيها خضروات. Ben bunu doğramam. أنا ما بحب قطع البصل.
Neden?
Sen bana maydanozu ver ben şey.
Ay bir de iş beğenmiyor. Ha, al.
<laughs> مو لا مو عم اختار، بس انه أنا ما بعرف. Ben bunu doğramasını bilmiyorum.
Aa, soğanı doğramadık.
نسينا البصل. بصل.
Doğru. O da malzemeye bakınca hatırlıyor.
اعطيني.
İşte bu kadar konuşmaya dalınca hemen gidiyor.
لما بتحكوا كثير بتنسوا، <laughs> انتبهوا. E ben şey istiyorum, çatal.
Tamam ben doğrarım. Niye?
Ee, şoke. Şey yapacağım ya.
Ha.
ما في عنا عصارة، نرجع نقول.
Bardak ister misin?
قد إيه بدكم تكركبوا المكان؟
İsteme, üstüne yap.
ما حتكركب المكان، شو حنعمل؟ حنعمل هيك.
Soğanı da bazıları doğrar bazıları doğramaz yani.
في ناس بيحطوا بصل وفي bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sence herkes biz de mesela نحن كمان بنعمل patates salatasını.
Hı.
Bazıları lahana koyuyor, بيحطوا lahana حمراء.
Bak şimdi.
Bazıları e, şey yeşil zeytin koyuyor. في ناس بيحطوا زيتون أخضر.
Hı.
E nereden geldi? من وين عجب اجت هاي الأكلة؟
Aslında patates salatası nereden gelmiş biliyor musun? Avrupa'dan gelmiş. Avrupa'da İspanyol kaşiflerin e, ilk defa onların yaptığı düşünülüyor ama bilmiyorum. Ama bizim yöremizde çok kullanılır.
آه جاية من أوروبا.
Masalarımızda hı, İspanyol.
مم. إسبانيا.
Hı hı.
حلو، هيك أشياء سهلة وبسيطة بتنتقل بين الثقافات وطيبة.
Taybe. Taybe. Ben soğan çok az doğradım çünkü şu an ofisteyiz. Ofiste çalışanlar da e,
قطعنا شوي بصل مشان kokmayalım diye.
kokmayalım diye, yani etrafımızdakileri rahatsız etmeyelim diye.
Ee, yarım mı hep?
Azıcık.
Bütün mü? Bütün bence.
Yani limon keyfine bakar.
الليمون طيب، فقد ما بدكم بتحطوا.
Yani nasıl istersen yani. Yeter kız yeter. Limonun canını çıkardın. <laughs>
Çıkarıyorum çünkü sıkacak yok.
Şimdi bunları böyle küçük küçük doğradıktan sonra maydanozu nasıl doğramış göstereyim mi size?
Hı. Peçete versene.
Tüm. Hepsi var.
Çünkü salata kaş- şey çatalla yiyeceksin zaten.
Küçük küçük doğranır. Küçük küçük.
عم تعلمني.
Kıyacaksın. Maydanozu kıyacaksın.
Hayır. Kıyım ne şey mi yapıyor?
İşte kendi yaptığı kebap kebabı da biliyor.
Kebap mı yapıyorsun? Biliyorum tabii ki. <laughs> ما عم نعمل كباب، نحن هون شو عم نعمل؟ سلطة، فحناكلها بالشوكة يعني بتتاكل معنا، ما ضروري.
Şimdi tuz.
Bir, bir peçete alayım ben.
Sen al peçeteni. Ben baharatlarını ekleyeyim. Tuz. Patates tuzu çok çeker. Bayağı tuz atın.
Şimdi siz bunu yapıyorsunuz. İçine ne katıyorsunuz?
E, tuz, kimyon, zeytinyağı, pul biber, e, karabiber, karabiber, başka ne?
Hı hı. Hı hı. Biz kimyon katmayız.
Bu kadar.
Biz kimyon katmayız.
بس هيك.
Ben katmam yani. Bilmiyorum Türk katan var mı?
حطي حطي pul biber، حطي حطي.
Daha fazla?
Çok güzel.
Ben acı da sevmem.
هلا هي ما بتحب الحد، الحد شوي طيب بس ما انه يكون كتير حد.
Acı ne demek? Aa, İngilizce'de hot gibi.
Öyle mi?
Spice, hot.
Spice حد.
Yani ben hot diye kullanıyorum.
Ha. Hot.
Yani Arapçada da Türkçe'de de böyle yani bütün dünyanın her yerinden kelimeler varmış gibi. Konuşunca böyle çok şey geliyor, yakın geliyor böyle anlamaya çalışınca biraz.
Öyle mi?
Evet.
عم تقول انه في كتير كلمات مستخدمة وقريبة.
Bul bul.
اه بدها
Ha. İstersen zeytinyağı da koyalım. Sen seversin.
Koyalım mı؟ تمام راح احط زيت زيتون.
Vallahi koyalım. <laughs>
خلص بلشت شوي خليها تتعود على زيت الزيتون لانه عن جد له طعمه غير شكل. اعطونا زيت زيتون، هنيك كان في شوي زيت زيتون، اعطونا اياه.
Hemen önünde. Ben gördüm. Elinin önünde. Bulamaz.
Küçük küçük bir tane.
Ay bu erkekler beni öldürüyor. Bunlar bir de hem çalışacak hem de yemek yapacaklar bizim bu gösterdiğimiz. Hadi bir yapın da görelim, sizi görelim. Ha, bunlar yapamaz. <laughs> Aynen.
Birazcık şöyle. Yeter mi?
Yeter. Ya bizde de zeytinyağı kullanılır. Kullanılmaz değil.
ايه بيستخدموا بس مو كتير.
Ama çok şey değil. Hmm, değil yani. Hmm.
Biraz bir şey eksik gibi geliyor bana.
Ne?
Karabiber daha mı koysan?
Karabiber hiç koymadım, koymayalım da.
Niye?
Karabiber koyulur mu buna?
Koyulur. Koyulur azıcık.
Ben sevmem. Bu benim hep sevmediğim şeyleri koyuyor buna. Kimyon da koyayım mı? Hadi koyayım.
Azıcık evet. Böyle ortak olsun.
<laughs> Tamam.
هي حتصير سلطتنا الخاصة، شوي مني وشوي منها.
Ortak bir salata yaptık yani.
<laughs>
Şimdi patates salatamız hazır. Biz çok konuşa konuşa yaptık. Bugün biraz konuşmalı bir bölüm oldu. Ama yani bir gördüğünüz üzere evet çok çabuk.
Ne kadar çabuk yaptık ya.
Yani evet iki kişi yapıyoruz ama tek kişinin de gayet hızlıca konuşmadan bir bu sürede yapabileceği bir yemek. Ee, ve patates salatası bence dünyaca bir yemek. Yani şu an ben Türklerin yemeğini yapıyorum, e, Suriyelilere yedireceğim falan filan diye bir şey söylemeyeceğim.
<laughs>
Çünkü onlar da yapıyormuş. Yani farklı malzemelerle, farklı içlerine bir şeyler koyarak. Yani küçük şeyler.
سلطة البطاطا هي مش يعني موجودة بكل العالم، بكل ثقافات العالم، فنحن اليوم عملناها على الطريقة اللي احنا بنحبها وبناكلها، وحنطعمي رفقاتنا كمان. وفي أكلات نحن هون عم تقول <laughs> كدر هي بتعمل الأكل التركي بس لحتى تطعم الناس اللي بيشتغلوا معنا مشان يذوقوا الأكل التركي ويكسروا حاجز هالحاجز اللي حاطينه انه الأكل التركي مو طيب، أو مثلا في حاجز بينه وبين الأكل، أو انه حتى يذوقوا. فنحن هون عم نكسر هالحاجز ومنعرف بعض بثقافات بعض.
Ne anlattın?
Kültürü paylaşıyoruz.
Hiçbir şey anlamadım. Ha evet. Aynen. Ay, ba- Bazı yemeklerde zaten mesela Hatay tarafında.
Çok benziyor.
Hatay'da Hatay'ın zaten tarihine baktığımız zaman bir Arap şehri olduğu için zaten orada orada yapılan annelerinden, anneannelerinden, babaannelerinden görülen şeyler yani Suriye ile e, Türkleri çok e, kültürde birleştiren şeyler oluyor.
İç içe.
Aynen.
إن شاء الله يكون عجبكم سلطة البطاطا، جربوها على طريقتنا.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Başka ne diyeceğiz?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Saha, sahan.
Saha.
Hangisi? Sahan. Bize sahan.
Saha.
Sahan.
Görüşürüz.
Bay bay.